Sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Benim tasarladığım bir Minecraft parkuru ve yanımda oyun odası var.
Evet, selam.
Selam selam. Abi direkt çıktı ya.
Nasıl? Reklam.
Evet. Kapıyı kapat. Tamam. Direkt ama atlatmıyorlar.
Bir dakika, ben su alacaktım. Bir dakika. Gel bakalım, baştan başlayalım.
Az önce bir çektik de.
Suyu almıyor. Yeni su kovası alayım mı? Aldım bir tane yeni su kovası.
Nasıl yani? Al.
Suyu almıyor çünkü bende.
Biraz şöyle yapıyorum.
Selamun aleyküm.
Başla.
Bir dakika.
Hayır hayır, elitra varmış, elitra varmış. Elitrayı daha sonra takacağız, çıkar onu.
Çıkarıyor muyuz?
Çıkar. Daha sonra takacağız onu.
Bir dakika. Da.
Burada niye su var lan?
Hı?
Burada niye su var? Burada lav vardı da ben mahvetmişim. Abi düştüm.
Işınlanıyorum ben sana.
Bekle, ışınlanma.
Işınlanıyorum.
Işınlanma.
Yok. Niye?
Hadi. Gel.
Bunları...
Oh. Tamam, ışınlan.
Abi böyle...
Tamam, burada elitra takıyoruz.
Bakayım. Ya oğlum sen şaka mısın?
Evet. Ben geldim.
Geleyim mi?
Ben de bir YouTube kanalı açayım dedim. Zaten oyun odasını.
Dikkat et bak, iki canım var yerin.
Tamam. Yerdeyim zaten.
Şaka.
Videosunda şey yapmıştık.
Abi aklım da var. Saman yiyemiyor muyuz?
Aa, bekle. Aklıma çok iyi bir şey geldi. Topla şu samanları, şey yapacağız.
Evet. Bende var bir tane.
Aa, ekmek yapamayız.
Bu.
Olmaz, hadi gel. Ya dayan ya. Abi suyu kim koydu?
Ben koydum.
Hatırlamıyorum.
Hop. Hadi. Hadi hadi. Ya alma suyu.
Aa. Ayşe izliyor mu beni?
Bekle.
Bak arkana bak.
Bir dakika. Ay bak bunu. Ya suyu almıyor ya.
Boş ver.
İki canla ben geldim. Oğlum ben iki canla nasıl dayanacağım?
Hop.
Aa, zıplama şeyim bu.
Dayanın. Evet, şimdi ise parkur. Sakın burada ışınlanayım deme.
Bu gitmiyor.
Çok zorlayıcı parkurlar yapmış. Hop. Hop. Tamamdır. Buradan kalkan alıyoruz.
Evet, evet, evet. Ya bismillah. Evet.
Ben buradan biraz komutla bir şey alacağım. Burada iskeletler olmalı çünkü.
Aa.
Ne yapabilirim Ayşe?
Evet, evet. Şu an birinci parkurumu geçtim.
Tamam.
Kalkan mı aldın?
Evet, kalkan al. Bir tane.
Aldım. Aldım.
Abi oha ama.
Ne oldu?
Reklam girdi. Tam da komut yazıyordu.
Şu reklamlar beni delirtiyor.
Beni de.
Evet. Şu an biz ne yapacağız burada?
Bir dakika.
Kılıç mı alacağım?
Bekle ya. Kılıç almıyorum.
Ha tamam. Verme ben yerde. Bir dakika, şu sandıkta ne var onu?
Hayır hayır, alma daha, alma.
Ben manyak merak ettim.
Aa, sen onu kapatırım bak.
Benim.
Hı.
Hadi lan.
Ya hadi lan orada. Hacker'ım ben.
Ama ne yapacağım? İskelet mi? Panda mı yapacağım?
Bekle ya, ne pandası? İskelet panda mı?
<laughs> Aa, aslında güzel olur bu.
Şurayı büyütmeliyiz.
Kırayım mı tekrar?
Hayır hayır, kırma.
Hemen hemen. Oğlum ben buradan doğadan yemek bulamıyor muyum? Selamünaleyküm. Azıcık beni göster ya.
Nereye?
Merhaba merhaba. İki can kalbim ve açlığım var. O sırada iskelet bana tek atar ha. İskelet tek atar ha söyleyeyim.
Bu arada iki kalkan almalısın.
Aa, niye? Pardon.
Çünkü iskelet koyacağım iskeletler çok tehlikeli.
Çok mu?
Hani ben birini bir yerine tak, diğerini bir yerine.
Büm ruzgar baksana bana iki dakika.
<laughs> Sen bana bak.
Baksana.
<laughs> O alan çok iyi. Bana görüyor musun?
Hı. İki tane takılıyor mu?
Hı hı.
Taksana.
Taktım, bekle.
Ha böyle mi takılıyor?
Hayır hayır. Allah Allah Allah.
Hayır, reklam girdi. Koru beni, koru beni.
Abi.
Koruman gerek beni. Öldürdün mü?
Hı hı. Bir dakika. Birazcık bekle.
Efendim.
Tamam, ben devam ederim.
Allah.
Evet, şunları yapıyoruz. Hop. Tamam. Aferin. Görüşürüz. Ben devam ederim.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Görüşürüz. Evet. Biz de tek kaldık. Şimdi ilk olarak burada ben var mı spamlamıştım? Acaba var mı nerede? Hadi lütfen abone olun yani ilk videom, kanalımın ilk videosu. PKX'de çekeceğim. Bir tane Blind City diye bir oyun varmış. Onu indirdim. Altısını. Yani onları da oynarız. Evet. Beni öldürmek için ölür bile. Ne oluyor? Bunlar bize yaptıktan sonra arkadaşlar savaştım. Ne yapayım? Neyse. Bekle. Hı hı. Evet. Ben video atacağım. Kardeşim yapmak istemiyorum ama ben atacağım. Yani günde 2-3 video. Sıkılmayın yani. Kardeşim kırması. Tamam. Gelene basacağım. Level yetmiyor. Benim için. Oradan sonra geliyoruz. Parkur tam böyle oldu yani. Sonra da bir dakika. Bir dakika. Ben bir şey daha yapıyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.